Bugün sadece yapay zeka kullanarak Minecraft'ı bitirmeyi deneyeceğim. Hadi başlayalım. İlk başta benden yeni bir dünya açmamı istedi ve ben de açtım. İlk adım olarak odun toplamam istendi ve ben de hemen toplamaya başladım. Odunlarla kazma, kürek ve balta yaptım. Taş kazdım ve taş kazma yaptım. Sonra madende biraz zor dakikalar geçirdikten sonra demir buldum. Kazayım bari dedim. Lapis lazuli buldum fakat toplayamayacağımı fark edip geri attım. Bunu konuşmak istemiyorum. Ayrıca yatak yapmam için koyun öldürmem gerekiyordu. Elimdeki seedleri ekmek için çapa yaptım fakat bunlar bana söylenmemişti. Ben biraz hileye kaçtım. Elimdeki odunları kömüre dönüştürmem söylendi. Ben de böyle yaptım. Ayrıca barınacak bir yer de yapmam söylendi. Bunun için ev yapmaya karar verdim fakat çok vaktimi harcadı. Ama eninde sonunda bir şeyler yaptım. Ayrıca elimdeki demirleri ısıtıp artık demir çağına geçtim. Full setimi yaptıktan sonra artık madene hazırdım. Fakat maden ararken oldukça uzun bir süre harcadım. Bayağı sıkılmıştım. Ve en sonunda güzel bir tane buldum. Madene girdikten sonra diamondlarla kavuşmam bir oldu. Hemen diamond kılıç ve kazma yaptım. Bir tane spawner bulduktan sonra buradaki sandıktan kova bulduk. Kovayla su aldım. Sonrasında obsidyenleri kazıp nether çağına yaklaştım. Bir tane çakıl taşım vardı ve flint direkt çıktı. Oldukça şanslıydım. Full diamond setimle artık Nether'a gitmeye hazırdım. Bulduğum bir köyde ekmekleri hazırladım, yemekleri yaptım ve artık savaşa hazırdım. Nether portalını yaptım, yaktım ve Nether'a gittiğimde bir şey fark ettim. Benden istenen görevi yapamıyordum çünkü çok saçma bir yerde doğmuştum. Fakat bana blok toplamam söylenmemişti ve oyunda buradan daha fazla ileri gidemeyeceğimi fark ettim. Yani yapay zeka ile oyunu bitirmek maalesef başarısız oldu. Ama abone olup beğenirsen belki daha yenisini çekebilirim.